Selam dostlar, ben Zylos. Bugün Y B A'da başlangıç rehberi tadında bir video çekeceğim. Nasıl Prestige üç elli levele kadar kasılacağınızı öğreteceğim. Hadi videoya geçelim. Evet dostlar, ilk önce siz doğduğunuzda burada doğacaksınız. Burada doğduğunuzda Giorno ile konuşun. Evet dostlar, gördüğünüz gibi beş tanesini kestim ve bana bir tane standart row geldi. Bu standart row'u bu şekilde menüden Skill Trees, karakter Skill Tree, buradan şu şekilde geliyorum. İsterseniz siz cam verip de gelebilirsiniz. Worthiness biri açıyorsunuz dostlar. Worthiness biri açtığınızda e, artık standart row basabiliyor hale geleceksiniz. Bunu envanterinizden çıkarıp basacaksınız. E, hangi stand geldiğine bağlı olarak sunucumuzda rehber var. E, stand rehberi. Oradan bakabilirsiniz. Ben bir tier list hazırlamıştım. Ee, her standla hemen hemen oynayabilirsiniz. Bu oyunda stand değil, daha çok kullanıcı önemli. Ee, kullanıcı nasıl oynuyorsa e, o kadar güçlü oluyor. Ee, şimdi Giorno ile tekrar konuşuyoruz. Şimdi Koichi ile konuşmaya gidiyoruz. Ayrıca sunucumuzda dostlar bol bol Y B A çekilişleri yapıyoruz. Hepinizi bekliyorum. Ee, Y B A konusunda yardım da alabilirsiniz sunucuda. Ayrıca V I P serverda paylaşmayı düşünüyorum. Yani sunucuya gelmeyi unutmayın. Evet dostlar, bu görevi de bitirdik gördüğünüz gibi. Bu arada görevleri yaptığınızda mutlaka Vitality açmayı unutmayın. Ee, bu görevlerin son boss'u Diavolo ile kapışırken minimum Vitality altıyı açmanızı öneriyorum. Çünkü çok hızlı ölüyorsunuz aksi takdirde. Ben yedi açıyorum genelde ki garanti olsun. Onun dışında da stand skill'i açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunu da yine bitirdik. Yeniden Giorno ile konuşuyoruz.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi geldik. Ben bütün skill pointlerimi şeye verdim, cana verdim. Ama yine de alabileceğimi düşünüyorum. Bu arada mobilde bu tarz bir efe şeyin, simgenin olduğu tuşla, bilgisayarda P tuşuyla canınızı hızlı şekilde doldurabilirsiniz. Ama bu P basarken, yani poz verirken, P'ye basılı tutmayın tabii ki, yanlış anlamayın. Poz verirken hareketsiz kalıyorsunuz. Yani adamlarla versus atarken kullanmayın bunu. Hadi bakalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Bucciarati'yi yendim. Şimdi gidiyorum, Giorno'yla tekrardan konuşacağım. Şimdi Bruce Brunati ile konuşmaya gidiyoruz. Dostlar bu arada burada sakın bu soruya kanmayın. Çünkü burada dört dediğinizde sizi vuruyor. Dostlar bu görevde size beş bin lira lazım. beş bin liranızı almıyorlar. Ancak beş bin lira olmadan göreve devam edemiyorsunuz. Göreve devam etmek için beş bin liraya ihtiyacınız var. Evet dostlar, buradan sonra göreve devam etmek için beş bin liraya ihtiyacınız var. beş bin liranız gitmeyecek ama bulunması gerekiyor. Etrafta beş bin lirayı kasabileceğiniz itemler var. Rokalar olsun, işte Ancient Scroll'lar vesaire vesaire. Bunları alıp Merchant's Keeper'da satabilirsiniz. Ben şimdi hemen size buradan itibaren yerini göstereceğim. Ki gidin satabilin.
Gördüğünüz gibi dostlar, bu arkadaşla satabilirsiniz. Elinize alıyorsunuz ve I'd like to sell it diyorsunuz. Bu kadar, sonra itemi satabiliyorsunuz. Şimdilik ben beş bin lirayı, ya daha doğrusu yirmi beş bin liram var. Gideceğim, görevi bitireceğim. Evet dostlar, görevi aldık gördüğünüz gibi. Hemen ben birkaç tane stand skill açacağım. Bunu sadece yumruğumla yenemem muhtemelen. Evet, gördüğünüz gibi bu görevi de bitirdim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şimdi hemen hemen Diavolo'dan daha zor bir boss bu. Yani bu çünkü gerçekten buzları birazcık can sıkıcı olabiliyor bunun. Ben size şimdi bunu nasıl yeneceğinizi göstereceğim. Az çok diğer bossları da zaten gördünüz nasıl kestiğimi. Az çok onlar gibi olacak bu da. Yani illa Star Platinum yapmak zorunda değilsiniz. Her standla yapabilirsiniz. Bir taktik bulsanız yeter yani. Sürekli tekrarlarsınız.
Evet dostlar, çoğu kişi bu boss'un çok zor olduğunu söylüyor. Ben şimdi size göstereceğim nasıl keseceğinizi. Bir combo bulduğunuzda, bir taktik bulduğunuzda gerçekten çok basit. Ben bir combo buldum. Şimdi sürekli onu tekrarlayacağım. Hiç zor olmayacak. Hadi başlayalım. Evet dostlar, Giorno ile konuşuyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı iken dalmıyorum. Gördüğünüz gibi dostlar, boss'u yendim. Canım bayağı az kaldı ama sona doğru Vitality on açarsanız siz rahat bir şekilde kesersiniz. Ben Vitality on açıp reset çekmedim. Şimdi Giorno ile konuşuyorum ve ardından reset çekiyorum. Kredi kısmı geldiğinde tabii ki. Evet dostlar, hızlıca böyle parking lot'a geliyoruz, böyle duraklardan birine. Parking lot'ta burada Deo'yu bulacağız. Deo'yu kesme görevi var burada. Gördüğünüz gibi görevi alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dostlar, gerçekten kolay bunu yapması. Şimdi size otuz beş leveldeki görevi göstereceğim. otuz beş leveldeki görevle maxlanana kadar kasılacaksınız ve videomuz bu kadar olacak. Evet dostlar, gördüğünüz gibi geldim hemen buraya. Bu istasyonda Dio ile konuşacaksınız ve Jotaro görevini alacaksınız. Ben hemen size Jotaro'yu kesme örneğini göstereceğim.
Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Sunucumuza gelip oyundaki itemler, spekler, standlar ve benzeri şeyler hakkında bilgi alabilirsiniz. Sunucumuzda çekilişler var. Aynı zamanda yardım kanalımız da var. Yardım kanalında birbirinizle yardımlaşabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.